Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Kitty oynayacağım. Evet arkadaşlar, oyuna giriyorum. Evet, böyle yere ışınlandım. Aa, bu neymiş? Hemen ilkinde S harfine benzer bir şey aldım ya da beş. Neyse. Evet arkadaşlar, oyuna girdim hemen hızlıca. Ay, Kitty oradaydı. Ana, ah. Ay. Görmesini istemiyorum çünkü hap- hapse gireceğim. Ay ay ay, gördü gördü beni sanırım. Diyeceğim. Allah Allah, görmüyor nedense. Aradan kaçmam lazım ama kaçamıyorum diyeceğim. Heh. Hemen gittim arkadaşlar. Dur dur. Bırak beni, bırak. Aa. Görmüyor ama bu. Anlamadım. Ama neyse. Evet arkadaşlar. Kovalıyor kedi bizi. Allah. Koş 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 koş. Gelmeden koş koş. Arkadaşım sen de gel yanıma. Aha. Kenara sıkıştık. Ana koş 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 koş. Koş koş koş. Arkadaşlar arkamda geliyorlar. Geliyorlar geliyorlar. Yardım edin. Ay, beni bıraktı. Ay. Korkuyorum işte ya, böyle geldi. Abi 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 abi. Geliyor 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 geliyor. Yardım edin. Durun bakayım. Arkadaşlar siz de orada dikilip durmayın, yardım edin. Allah. Aha, şunu bırak. Al şunu. Hah, ay, ay. Evet arkadaşlar, ne yapacaktım burada? Şuraya. Yakmışlar zaten arkadaşlar. Ay, korktum. Benzini de alayım, ne olur ne olmaz. Merak etme arkadaşım, seni de kurtaracağım. Söz veriyorum. Bunlar neymiş böyle? Hı. Evet arkadaşlar, Kitty orada. Aha, uyudu. Hemen şurada. Aha. Çabuk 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 çabuk. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ay. Ay, kurtuldum arkadaşlar. Çok korkuyorum böyle şey, oyunlarda geriliyorum hemen. Evet arkadaşlar, içeriye girdim. Kumanda varmış. Ana. Bu ne, bu ne böyle? Hı, neyse. Acaba bu bu şey ne neyi açtırıyor onu anlamadım. Ya da neyi gösteriyor.
Sarı anahtar bulmam lazım arkadaşlar. Ama her yerde de sarı anahtar var. Sarı, sarı anahtar istiyor yani arkadaşlar. Konuşamıyorum arkadaşlar bu, bugün çünkü boğazım ağ, ağ, acıyor işte. Evet arkadaşlar, şuradan da bir sızayım bakalım. Bu neymiş? Neyse. Aha! Evet arkadaşlar, açtım. Bilmiyorum ne oluyor ama bir dakika. Şuradan gideyim bakayım. Burada bir şey oluyor mu? İlk yanıma benzin almışım biliyor musunuz arkadaşlar? Ay. Acaba o nereye açtı bilmiyorum. Neyse. Aa. Aa, kırmızı anahtar. Şunu alayım ben. Teşekkür edeceğim. Evet arkadaşlar. Bence şurada olmalıydı diyeceğim. Burada kırmızı anahtar yoktu. Ay ne oldu? Heh. Burada değildi kırmızı anahtar açma yeri. Başka yerdeydi arkadaşlar. Ay yine uyudu. Aha. Bir yerden sesler geliyor ama neyse geriliyorum. Ay. Kitty'den kaçmam lazım. Aha! Buldum. Çabuk çabuk çabuk. Şunu aç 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 aç. Kapat kapıyı. Gelme gelme buraya gelme. Heh, git. Ay. Neler oluyor orada? Arkadaşlar böyle bir şey istiyor sanırım. Ama çıkamayacağım diyeceğim. Heh. Evet sonra gelirim buraya. Evet arkadaşlar şuradan şöyle sızayım. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar bir de sarı anahtara ihtiyacımız var. Nerede bilmiyorum ama. Gel. Heh. Aha. Şunu ben alayım. Hapse giren var mı? Yok. O zaman şunu geri alayım ben.
Allah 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 Allah. Geliyor geliyor geliyor. Kaçmam lazım. Geliyor arkadaşlar, kaçın kaçın. Aha. Birisini yakaladı. Kurtarmam lazım o zaman onu da. Şuradaydı sanırım, pense gibi bir şey. Heh. Şuradan hemen fake attım. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Aha, birisi yakalandı. Ee. Bakın arkadaşlar, hemen hazırdan açtım. Neyse. Abo sen orada kaldın. Ha. Açmıştım ben oraya doğru ya. Ah, eh. Of, Allah Allah. Acaba nerede bu şeyler? Kumanda lazım ama. Sarı anahtarı bir bulabilsem açarım da ama bulamıyorum. Aha. Orada kesin bir şeyler oluyor da hadi neyse. Balta. Baltayı nereden bulayım ben şimdi? Neyse koş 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 koş. Evet arkadaşlar. Nerede acaba bunlar ya? Belki şu kumda bilen bir şey olmalı. Bir gidip bakayım diyeceğim. Bir şey var mı? Şikiç filan ne varsa var. Ama bir şey yok. Hadi lütfen artık bir şey bulmam lazım. Aa. Ne? Bir dakika. Ben kırmızı anahtarla açtığım şeyin sembolüydü bu. Ama nereden olacak bilmiyorum bunu işte. Aha! Buldum. Çabuk çabuk koş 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 koş. Oraya gitmem lazım.
Evet arkadaşlar, buldum bunu. İnşallah hiç kimse oraya koymamıştır diyeceğim. Orada işte Kitty. Hemen oradan kaçmalıyım derken aa geldi. Nereye gideceğini bilmiyor. <laughs> Ay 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 ay. Yapamadım. Bir daha gitmem lazım oraya. Hadi koş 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 koş. Arkamda mı? Hayır değil. Sakiniz o zaman. Evet arkadaşlar, bunu bulmam lazım diyeceğim ama bulamadım. Neyse. Evet arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.